Hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size artık bundan sonra kısa kısa videolar çekeceğiz. Kısa kısa ipuçları vereceğiz. İlk de pirinç dekopajla başlayacağız. Pirinç dekopaj nasıl yapılır? Pirinç dekopaj yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu hususlar üzerinde duracağız bu kısa kısa eğitim videolarımız içerisinde. Pirinç dekopaj ve dekopaj tanımını nasıl ayırırız? E, dekopaj biraz daha kalın kağıtlar ama tabii artık pirinç dekopaj çıktığı için ve ülkemizde de çok böyle eğlenceli ve güzel desenlerle peçete bulamadığımız için pirinç dekopajlar bu konuda e, bize destek ve gerçekten de çok güzel desenler var. Boyuyorum nokta com'da da pirinç dekopaj kategorisinden bize ulaşabilirsiniz. Oradan satın alabilirsiniz. Pirinç dekopaj yapmak istediğimiz yüzeyi mutlaka açık renkle boyamamız gerekiyor. Kağıdımızın zemini e, krem tonuysa krem tonuna kadar çıkabiliriz. Fakat mavi beyaz bir pirinç dekopajımız varsa bunun zemini mutlaka beyaz olması gerekiyor. E, eğer M D F üzerine çalışıyorsak akrilik boyalarla e, ya da geri dönüşüm yapacaksanız, mesela bir konsolusun, konsolunuzun işte ön paneline yapacaksanız da geri dönüşüm boyalarıyla mutlaka zemini öncelikle açık renge boyamanız gerekiyor. E, tepsi gibi, pano gibi e, ürünler ve objeler çalışacaksanız tabii ki burada ne devreye giriyor? Pirinç kağıdımızın içerisindeki herhangi bir renkten dış kısmına renk seçmeniz gerekiyor. Mesela bir tepsi olarak düşüneceksek, diyelim böyle bir limonlu bir şey yapıyorsunuz. Ya tamamen kontrast bir renk seçmelisiniz ya da kağıdınızın içindeki desenlerden bir rengi seçmelisiniz. E, tabii ki kontrast renk daha güzel oluyor. Çünkü iç kısmını vurgulamanızı sağlıyor. Pirinç dekopaj böyle ince kağıtlar. Magic dekopaj tutkalıyla bunu yüzeye uygulayacağız. Şimdi birlikte yapacağız. E, Magic dekopaj tutkalı. Evet, şimdi M D F'den bir panom var elimde. Ben beyaz boyamaya başlamıştım. Burada Multisurface'in beyaz rengini tercih ettim. Eğer M D F kullanıyorsanız, e, M D F'de normal Master Akrilik serisi de kullanabilirsiniz. Birinci katımı uygulayacağım. Zımpara yapacağım. Ondan sonra da ikinci katımı yapacağım. Yani boyamı netleyeceğim. Netlemek dediğim yüzeyde hiç M D F'yi görmeden net bir şekilde beyaz rengi görmem demek. Ee, bu panoya Halloween deseni çalışacağız. Biliyorsunuz Halloween'da gelmek üzere. Biz yurt dışına da satış yaptığımız için Türkiye'de biraz daha tabii ki, e, çok, e, kullanılmıyor ama yurt dışına satış yaptığımız için oradaki müşteriler için tabii ki Halloween desenleri çalışacağız ve hazır bunu çalışırken de size kısa bir video çekelim istedik. Güzelce beyaz rengime boyuyorum. Ondan sonra kurutacağım ve ikinci katıma da geçeceğim.
Bizleri Instagram sayfamız Mat Hobi Craft ve e, YouTube sayfamız olan bu Mat Hobi Craft'tan da takip edebilirsiniz. Abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Şimdi kurutacağım ve ikinci zımpara yapıp ikinci katına geçeceğim. Evet, birinci katım kuruduktan sonra şöyle bir kütük zımpara yine web sitemizden bulabilirsiniz. Şöyle bir zımpara yapıp fırça izimiz varsa o fırça izimizi kaldırıyoruz. Şimdi dış kısmında çerçevemizin de zaten desenimizin içindeki herhangi bir renkten kullanacağız. Ama tabii ki biz burada pano hazırladığımız için siyah kullanacağız. Şimdi evet, böyle kaymak gibi bir e, hissiyatı yakaladığınızda okey demektir. İkinci katınızı yapabilirsiniz. Bu dalgalanma olduğunda kağıdınızın zemininde beyaz boşluklar varsa dalgalanmalar yüzeye yansıyacaktır. Ama deseniniz çok böyle hareketli bir desense gözükmeyecektir. Tek katta yeterli olacaktır. Şimdi ikinci katımdayım. Dediğim gibi Multi Surface serisinden beyaz rengim ile şu an bakın ikinci katımda gayet net oldu. Şimdi kağıdımın kenarlarından kestim, hazırladım. Magic dekopaj tutkalımızı da göstereyim şöyle. Magic dekopaj tutkalımızı yüzeye temiz ve kuru bir fırça yardımıyla şöyle sürüyorum. Evet, yüzeye Magic dekopaj tutkalımı sürdükten sonra kağıdımı ortalıyorum. Şu ekose kısımlarını çok fazla almayacağım. Şöyle yerleştiriyorum. Bakın, direkt üzerine koydum ve yerleştirdim. Şu şekilde kauçuk spatula yardımıyla e, herhangi bir jelatinle üzerinden geçebilirsiniz. Evet, şimdi kauçuk spatula ve şöyle bir jelatinle, ki evde kullandığınız herhangi bir yağlı kağıt da olur. Şu şekilde iyice yapıştırıyorum. Ortadan kenara doğru. Bakın. Herhangi bir buruşma izi kalmıyor. Çok rahat bir şekilde yapıştırabiliyoruz. Böyle ufak tefek lifler var. Bunlar pirinç kağıdın kendi lifleri. Onlara hiç takılmayın. Kağıdın cinsinden kaynaklı.
Evet, şimdi üzerine de mutlaka dekopaj tutkalı sürmek zorundayım. Kağıdımı koruma altına almak için. Mesela waxlarla eskitme yapacaksınız. Bunun için önce üzerine dekopaj tutkalınızı sürün. Ondan sonra mutlaka eskitme yapın. Kağıdınızı bir korumaya alın. Fakat şimdi ben bunun yanlarını temizlemem lazım. Mesela bu tam şuraya kadar yapıştırıyor olsaydım zımparayla, e, çok rahat bunu kesebilirdim. Ama şimdi bariyerim var. Ben bunun üzerine dekopaj tutkalı sürmeden kenarlarını bir güzel kretuarım yardımıyla kesip çıkartacağım. Ondan sonra üzerine süreceğim. Çünkü dekopaj tutkalını sürüp de keserseniz hamur gibi kağıdınız, deseniniz de sizinle birlikte gelir. Kretuarı kullanırken dikkat edin, oldukça keskin. Tabii ki bir maket bıçağı yardımıyla da yapabilirsiniz. Ucu keskin olan. Ucu keskin olmazsa çünkü kesmeyecektir ve kağıdınızı yırtacaktır. Kağıdımın kenarlarını temizledikten sonra dekopaj tutkalımı tekrar temiz ve kuru bir fırça yardımıyla şöyle tekrar üstünden geçiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken konu temiz ve kuru bir fırça, sert olmayacak, ipek bir fırça olacak ki kağıdınızı çizmesin. Ve hep aynı yöne doğru yapın. Üzerinde hafif beyaz bir tabaka var fakat bu kuruyunca tamamen şeffaflaşacak. Ve fönle kurutmayın. Kendi halinde kurumaya bırakın. Kendi halinde kuruduktan sonra çerçevemin dış kısmına devam edeceğim. Dekopaj tutkalımız da kuruduktan sonra aslında dekopajımız artık verniklenmeye hazır. Veya, e, işte çalkıt vakslarla köşelerine gölgeler yapabilirsiniz. Hazır devam edecekken ben size bu videoda kolay çatlatmayı da göstermek istedim. Zemini istediğiniz renk bir boyayla netliyorsunuz. Biz burada altın rengi kullanmak istedik. Altın rengi boyamızla çerçeve kısmımızı netledik. Kolay çatlatma uygulayacağım için kolay çatlatma medyumu ve kolay çatlatmanın üzerine uygulayacağımız renklerden siyahı seçtik. Kolay çatlatma dediğiniz zaman adından belli, çok rahat, çok kolay uygulayabileceğiniz bir çatlatma türüdür. Bir medyumu vardır fakat bir de üzerine kendi serisinden renk seçmeniz lazım. Alta zemine uyguladığınız renk elinizdeki herhangi bir akrilik boya veya metalik boya olabilir. Şimdi altın renginin üzerine kolay çatlatma medyumumuzu bir kat uygulayacağız. Kolay çatlatma medyumumuzu temiz ve kuru bir fırçayla sürüyoruz. Zaten parlaklığından nereye sürüp nereye sürmediğinizi çok rahat anlarsınız.
Kalın sürdüğünüz zaman medyumunuzu iri çatlatmalar olur. İnce sürdüğünüz zaman incecik yumurta kabuğu gibi çatlaklar olur. Kolay çatlatma medyumumuz kuruduktan sonra kolay çatlatmada seçtiğimiz siyah rengimizi sıkıyoruz tabağımıza. E, fırça izi olmaması için ben genelde pompon kullanıyorum. Burada bir de girintili çıkıntılı bir yerimiz var. Bir alandan başlıyorum ve bir daha geri dönmeden, üst üste e, gelmeden ilerleyeceğim. Şimdi iyice yoğun bir şekilde doldurdum pomponumu. Şuradan başlıyorum. Çok bastırmadan, pomponumun bu yuvarlaklığı belli olmadan ilerliyorum. İki kere hiçbir şekilde aynı yere pomponumu sürmüyorum. E, bu arada kolay çatlatma üzerine vernik yapmanıza gerek yok. İçerisinde kendi verniği mevcut. Zaten hafif parlak duruyor. Evet, çatlamalarımız peşimizden hemen gelmeye başladı bile. Evet, çatlatmamızı uyguladık, tamamen kurudu. Burada gördüğünüz yarasaların üstünü bu üç boyutlu likit boyayla kabarttım. Şimdi de bazı yerlerinde yine mozaik jel kullanacağım. Ee, bu da şeffaf kabartılar sağlıyor. Mesela yaptığınız çiçeklerin üzerine e, böyle su damlaları koyabilirsiniz. Ya da e, böyle şeffaf bir şekilde kabartıp farklı dokular, farklı kabartmalar elde edebilirsiniz. Evet, şimdi bazı yerlerine mozaik jelle kabartıyorum. Ee, mesela özellikle Fas Marrakeş desenlerinde de çok güzel oluyor. Şimdi şu lastiğe koyabiliriz. Şeffaf bir şekilde ben tabii birazdan e, size daha yakın çekimde göstereceğim. Şimdi cam kısımlarına şöyle koyabilirim. Malzemenin sonu yok. Dekorlamak istediğinizde farklı farklı bir sürü malzemeyle değişik dokular yakalayabilirsiniz.
Evet, şimdi şu baklava kısımlarına bakın. Şöyle daha detay göstereceğim. Şeffaf bir ürün. Tabii kuruyana kadar kaldırmamaya çalışın, akmasın. Sadece bu baklavanın kısımlarını ucundaki bu aplikatör sayesinde çok da rahat uygulama yapabiliyorum. Siyah dot paint'le kabartmalarımı görüyorsunuz. Şimdi şeffafla da mozaik jelimle de bu şekilde kabartıyorum. Çünkü bu beyazlıklarım tamamen beyaz değil. Gölgeler var. O gölgelerim kaybolmaması için şeffaf tercih ediyorum. Deseninize göre tabii ki dot paint'lerin bir sürü farklı renginden faydalanabilirsiniz. Yine boyuyorum nokta com'da boyutlu boncuk boya yazdığınızda o kategoriye ulaşabiliyorsunuz. Bunlar kuruduğu zaman tamamen şeffaf kabartılar olacak ve son derece de keyifli duruyor. Farklılık katmak istediğinizde bu tarz, e, değişik ürünleri dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Tabii ki bildirimlerinizi açarsanız bizim çektiğimiz videolar direkt size bildirim olarak gelecek.